Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraber olmanın keyfini ve mutluluğunu yaşıyorum. Bir kez daha en baştan söyleyeyim ki hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Uzun bir ara oldu. Ben sizleri çok özledim. Umarım keyifli bir akşamda sizler bizlerle beraber olmanın keyfini yaşayabilirsiniz. Bugün benim için ve bence birçoğumuz için umut vaat eden güzel bir yayının imzasını atacağız. Niçin bunu diyorum? Çünkü hayatımız içerisinde yaşadığımız son dönemdeki pandemi ve doğal afetlerimiz, yangınlar, değil mi? Birçok yönden hepimizin morallerini bozdu. Ekonomik süreçleri hiç sayamıyorum bile. İnsanların artık borcun dayandığı, hani gırtlaklarına kadar borcun içerisinde olduğu, ailenin içerisindeki huzursuzluklar birçoğun aslında evinde ateşi, yangınını daha doğrusu çoğaltıyor. Fakat öyle güzel insanlar var ki memleketimde, bu insanlar tek bir deniz yıldızını kurtarmanın gayreti içerisindeler. İşte bugünkü konuğum Doktor Ejder Sözen bu değerli isimlerden biri. Ben yine değerli hocamız Ahmet Şerif İzgören hocamızın sayfasından kendisini gördüğüm zaman dedim ki bu kadar aslında önemli işlere imza atmış. Hem kendisi bir aile hekimi hem de bulunduğu o köyde gencecik fidanlara umut olmuş bir antrenör okçuluk konusunda. Mete Gazozcu ile beraber aslında bu keyfi yaşadık değil mi? Ne kadar büyük bir gurur duyduk bu yıl. Ve yine bulunduğu yerde doktorumuz, antrenörümüz milli sporcular yetiştirip ödüller aldırtıyor. Birlikte ekip başarmanın keyfini, huzurunu, mutluluğunu yaşıyor ve yaşatıyor. Şimdi ben artık daha fazla tabii ki lafı uzattığımı biliyorum ama heyecanlıyım ve dediğim gibi çok da gurur duyuyorum. Böyle değerli kişilerin varlığını bilmek bana ayrı bir gurur veriyor. Ama özellikle doktorumuz Ejder Sözen'in hem yazdığı hem de seslendirdiği YouTube üzerinden paylaşımı olan Deniz Yıldızları'nı önce paylaşmak istiyorum sizinle. Yaklaşık olarak bir 6,5 dakika. Arkasından da değerli hocamı yayına alacağım efendim. Evet, şimdi huzurlarınızda Ejder Sözen'in yazdığı, seslendirdiği Deniz Yıldızları'nı dinleyeceğiz. Ve beste, bu sırada çünkü bir müzik duyacaksınız. Mutluluktan, evet, mutlulukla ilgili Zülfü Livaneli yine değerli ustanın özellikle sözleriyle müziği döşenmiş. Hadi o zaman hep beraber dinleyelim. Hemen başlatalım.
Deniz Yıldızları. 46 yaşındayım. Muğla Yatağan'ın Bencik köyünün aile hekimiyim. Okçuluk ile 34 yaşında tanışmıştım. Spordan bir haber hekimlik yaptığım yıllarda biraz şans, biraz tesadüf ne olduğunu anlayamadan kendimi amatör okçuluk dünyasının içerisinde buldum. O 3 yılda hem hekimlik hem okçuluk sporculuğunu bir arada yapıyordum. Bir yandan öğrenmeye çalışıyor, bir yandan kendim gibi kime bulaştırabilirim diye çevremdeki arkadaşlarıma anlatmaya çalışıyordum. Başarılı da oldum. Kendim gibi erişkin amatörlerden oluşan bir takım oluşturarak o 3 yıl boyunca yarışmadan yarışmaya koştuk. Eğlendik, öğrendik. Çok şey paylaştık ekibimle. 2009 yılındaki yarışmalardan birisi Ankara Elmadağ'da yapıldı. Sanırım bu günlerin tohumları zihnimde ilk o zaman atıldı. Elmadağ'da yeterli konaklama imkanı olmadığı için Hasanoğlan Yatılı Öğretmen Okulu yatakhanesi yarışmacılar için ayarlanmıştı. 50 kişilik koğuşlarda 3 gece kaldık. Büyük salonda kahvaltıyı topluca yaptık. O büyük tesisin kuruluş hikayesini, Cumhuriyetimizin en verimli, en dinamik yıllarında Anadolu'da, Bozkır'ın bağrında çiçekler yetiştirme hayallerini, köy enstitülerinin kısa süren hikayesini, o yarışma süresince kaldığım Türkiye'nin ilk köy enstitüsünün yatakhanesinde elime geçen bir dergiden öğrendim. Geleceği inşa etmenin anahtarının köylere ve köylü halka dokunarak mümkün olabileceğine inanmışlardı. Atatürk'e ve Cumhuriyet'e bağlı bir ailede yetişmiş bir hekim olarak bu hayali hep içimde bir yerlerde yaşattım. 2010 yılının sonunda aile hekimliğinin ülke genelinde uygulamaya başlamasıyla birlikte Bencik köyüne aile hekimi olarak geldim. Muğla'ya 40, Yatağan'a 18 kilometre uzaklıkta hep bildiğimiz Anadolu köylerinden birisiydi. Küçük, yeşil, halkıyla sevecen. Hala dokunulmadık bir şeylerin kaldığı köylerimizden birisi. Bu köyde 9. yılımı geçen aylarda doldurdum. Bu 9 yıla bu köyün çocuklarından oluşturduğum bir okçuluk takımıyla hayallerimi sığdırdım. Köye gelir gelmez işlerimi düzene koyduktan sonra hayallerim zihnimde canlanmaya başladı. Bir okçuluk takımı kurmak için 10 yaşındaki Emircan'la çıktım yola. Bir yerlerden başlamıştım. Neler olacağını bilmiyordum. Nerelere ulaşabileceğimizi bilmiyordum. Ama istiyordum. Hayallerim vardı. Sonra Songül, Sena ve sayısı 30'a ulaşan Bencikli köy çocuğu ile birlikte dolu dolu bir 9 yıl geçirdik. Bulduğum fırsatlarda antrenörlük eğitimi aldım. Kendimi geliştirmeye çalıştım.
Sporculuğu bıraktım. Tüm enerjimi ekibimi yetiştirebilmek için harcadım. İyi bir sporcu, iyi bir okçu olmaları kadar içlerinde özgüvenli bireyler olabilmeleri için çalıştım. Yurt sevgisiyle dolu, hoşgörülü, çalışkan, özgüvenli bir sporcunun güzel yerlere ulaşabileceği inancını hem kendimde hem çocuklarımda beslemeye çalıştım. 10 yaşında girdikleri bu yolda şimdi en büyükleri Tuğrul ve Emircan 18 yaşını doldurdu. Bu 9 yıla bu çocuklarla neler sığdırdık. Belirlediğimiz hedeflere ulaşabilmek için her gün çalıştık. Aile Sağlığı Merkezi'nin yanındaki boş alan poligonumuz, kullanılmayan tütün deposu spor salonumuz oldu. Milli takıma seçilmek ve bayrağımızı Avrupa'da, dünyada dalgalandırmak en büyük hayalimizdi. Ulusal çapta yarışmadan yarışmaya koştuk. Ekibim zaman içerisinde kendisinden çok söz ettirdi. Ulusal, yerel çok sayıda haberleri yapıldı. Sporla ilgili kurumlardan, üniversitelerden bazı ödüller aldık. Dergilerde ve kitaplarda hikayemiz anlatıldı. Önce Songül, sonra Emircan ve Sevda ile hayalimiz olan Türk milli takımına seçildik. Emircan'la dünya birinciliği, Sevda ile Avrupa birinciliği yaşadık. Bayrağımızı en yüksekte dalgalandırıp dünyaya İstiklal Marşımızı dinletmek nasip oldu. Aile Sağlığı Merkezimizin bir köşesindeki dolabımıza 25 kupa, 129 madalya, çok sayıda da unutulmaz anı yerleştirdik. Bu yolda elbette 9 yıl süresince yalnız değildik. İlk yıllar kolay geçmedi. Maddi olanaklarımız elbette fazla değildi. Asıl mücadele 10-12 yaşlarındaki çocuklarla ilk birkaç yıl verildi. Önce ben, sonra çocuklar inandık. Yapabileceklerimize olan inancımızı büyüklere inandırmak çok kolay olmadı. Zaman aldı. Her türlü büyükten bahsediyorum. Ailelerimiz, yöneticilerimiz. Ama yıllar içerisinde başarılanlar, kaybolmayan inanç ile çok yoldaş bulduk kendimize. Valilerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, basın, birçok kurum destek sağladı. Maddi destek de aldık, yürek desteği de aldık. Ahmet Şerif İzgören hocamız ve ekibiyle Uğur böceklerinin kanatlarını da taktık kollarımıza. Ortaya çıkan sonuçta ulaştıklarımızda çok emek var. Çok çaba var, çok sabır var. Bu çocuklar bu küçük köyde inanmanın, çalışmanın, doğru hedefler belirlemenin, imkanlar sağlandığında, engellenmediklerinde nelere ulaşabileceğinin yaşları en küçük örnekleri oldular. Benim gözümde hep birer deniz yıldızıydılar. Bozkır'ın çiçekleri gibi. Yapılan her şeye değdi. Çünkü bence onlar için çok şey fark etti.
Yüreğine, gönlüne, kalemine sağlık Ejder hocamızın. Evet, ben artık daha fazla tabii ki bekletmek istemiyorum. Hemen kendisini davet etmek istiyorum canlı yayınımıza. Çünkü esas kendisinden dinleyeceğiz bu hikayeyi. Ve Muğla Yatağan'da, yanlış da söylemek istemiyorum, o yüzden notlarıma bakacağım. Bencik köyünde hocamız. Kendisi aile hekimi, bu hikayeyi başlatıyor. 2019'da yayınlamış bu çalışmasını.
2 yıl daha geçmiş, 11 yıldır bizimle bu güzel çalışmaları imza atıyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar tekrar.
Büyük bir keyifle dinledim.
Biz inanılmaz bir keyifle. Zaten ben dönüp dönüp tekrar tekrar bana gönderdiğiniz günden beri dinliyorum. Her defasında etkileniyorum. Çünkü özellikle köy enstitülerindeki çabalar, gayretlerin tekrardan umutla yeşerdiğini görmek. Sizler gibi deniz yıldızlarına fener olanların varlığını bilmek benim için çok kıymetli. Aile danışmanlığı yapmamın da aslında temeli bu. Yani aile çok önemli. Aile dediğimiz şeyin içerisinde sadece anne baba, anneanne dede de yok. İşte antrenörlerimiz var, aile hekimlerimiz var. Bunlar bizim aslında varlığımızda yapabilirsin, değerlisin, inancınla devam et diyen neferler. O yüzden çok kıymetlisiniz. Teşekkür ediyorum tekrar yayınıma geldiğiniz için.
Ses ve görüntüde biraz problem var ama benimki de öyle mi acaba?
Sizde bana evet, ben kendimi net görüyorum Ejder Hocam ama sizde ben bulanık görünüyorum demek ki. Bende de siz <laughs> bulanık görünüyorsunuz. Şu anda sesim nasıl peki, net geliyor mu? Donduk.
Burcu Hanım, sizin sesiniz ve görüntünüz gelmiyor şu an.
Niye?
Görüntü.
Tamam, şimdi şu dondu mu? Peki o zaman bir saniye, bir dakika, bir deneme yapalım tekrardan. Bende de sizin görüntünüzde bir problem yaşıyorum. Konuklarımızı peki bir bulanıklık olduğundan bahsediliyor. İnşallah birazdan düzelir. İşte internetin böyle azizlikleri olabiliyor. Bakalım gelecek mi birazdan.
Miyiz? Hayır, vazgeçmeyiz. Bu kadar elini deniz yıldızlarına uzatmış doktorumuz, antrenörümüzle yayın yapmadan bırakır mı Burcu? Bırakmaz. Şimdi iyi mi?
Umarım şimdi daha farklı olmuştur.
Evet. Olsun. Arada nazarlık oluyor. İşte bu böyle internetin azizliği olabiliyor. İnşallah devam edeceğiz şimdi. Şimdi Ejder Hocam, biraz tabii sosyal kimliklerimizle başlıyoruz hikayeye ama ben sizi size bırakmak isterim öncelikle.
Evet.
Yani Ejder Sözen kimdir? Nasıl bir hem sosyal kimliği üzerinden bize kendisi anlatırsa hem de biraz böyle hani tadımlık da olsa yaşam hikayenizden bahsederseniz çok mutlu oluruz.
Şimdi o biraz önce dinlettiğiniz metni ben 2 sene önce yazmıştım. O zaman seslendirmiştim. 46 yaşındayım diye başlıyor. Şu an 48 yaşındayım artık. Oradaki bazı veriler nicelik olarak da değişti ama sesim geliyor mu bilmiyorum. Sizde yine donma var.
Geliyor. Geliyor. Ben duyuyorum.
Benden mi kaynaklanıyor?
Konuklarımız da arada bize uyarıda bulunsunlar ama evet ara ara duruyor. Fakat sesinizi net alabiliyorum ben şu anda. Bakalım.
Ben bir bağlantı yaptım.